Merhabalar, ben Oriflame Üst Altın Direktörü Kezban Serin. Oriflame'de hayallerimizi gerçekleştirmek için hedeflerimiz olmalı ve bu hedefleri gerçekleştirmek için de mutlaka bir çalışma planımızın olması gerekiyor. Biz ekip arkadaşlarımız ile çalışırken ayın ilk günü planlarımızı belirliyoruz ve tüm ayın çalışmalarını programlıyoruz. Bu planları çekirdek takım ve liderlerimiz ile ayın başında fiziksel olarak yan yana gelerek yapıyoruz. Bu yüz yüze çalışmalarda verdiğimiz hedefleri her gün planlanan ve gerçekleşen mevcut rakamlar üzerinden konuşma, yani değerlendirme konuşmaları yaparak çok sıkı bir şekilde takip ediyoruz. Devamında da gün sonu raporlarını WhatsApp üzerinden rakamlamaları benim için çok önemli. B P S çalışmasını ayın başında bir kere yapıyorum ve sonrasında haftalık ara değerlendirmelerle daha sağlıklı bir şekilde kontrolünü gerçekleştiriyorum. İlk yaptığımız B P S çalışmasında geçtiğimiz ayın mevcut seviyesinden bir ya da iki seviye almak üzere planlıyoruz. Plan üzerinde anlaştığımız ekip arkadaşlarımızın düzenli ev toplantısı yapmaları, aday bulma çalışmalarına katılmaları da çok önemli. Bunlar nedir? Saha, anket, cilt bakım şenlikleri gibi ve verdiğim eğitimlerin tamamını da almalı. Bu şekilde anlaştığımız ekip arkadaşlarımız ile günün başında ve sonunda e, durum değerlendirmesi yaptığımız için ayın sonuna kadar e, hedeflerimizden kopmadan fikir birliği içerisinde ilerliyoruz. Ekibim ile çıktığım bu yolda en çok önem verdiğim detaylardan bir tanesi işimizin kopyalanarak istikrarlı bir şekilde ilerliyor olması. Bu nedenle planladığımız ve gerçekleştirdiğimiz tüm organizasyonlarda doğru çalışma şeklini birebir gösteriyorum. Sonrasında benden öğrendiklerini uygulamaya geçirirlerken de mutlaka yanlarında oluyorum. Gerçekleştirdiğimiz çalışmaları fiziksel ve online yöntemleri kullanarak verileri topluyorum. Çalıştığım ekip arkadaşlarımın kişisel özelliklerine göre onları takip etmek bana daha verimli sonuçlar sunuyor. Mesela e, dijital araçları çok iyi kullanan bir marka ortağını takip ederken telefon, WhatsApp aramaları yapıyorum. Eğer çalıştığım e, arkadaşım e, online'a çok uzaksa, yani dijital araçlara çok uzaksa birebir gidip takip ediyorum. Aynı zamanda Oriflame uygulaması, Oriflame iş takibi ve danışman sayfamdaki raporları da düzenli kullanarak ekibimin rakamsal takibini de gerçekleştiriyorum. Ve kutlamalar benim için çok önemli. Motivasyon işimizde en önemli alan. Ben ekibimin motivasyonunu kutlamalar ile gerçekleştiriyorum. Bir marka ortağı Oriflame'e dahil olduğu ilk andan itibaren aramıza katıldığında, hoş geldin programını tamamladığında, ilk kayıt açtığında, ilk sipariş girdiğinde ve seviye aldığında telefonla arayıp kutluyorum.
Devamında da başarı planında seviye alan marka ortaklarını offline'da ve online'da düzenlediğim üçüncü seviye toplantılarında kutlayıp motivasyonlarını yükseltiyorum. Ee, takdir edilmek, kutlanmak ve o başarmanın verdiği güçlü enerjiyle yeni marka ortaklarımızı yeni seviyelere ulaştırmak çok daha kolay oluyor.